Bugün Veli Efendi Hipodromu'nda bir sabah antrenmanındayız.
İsmim Çetin Özdil. Aşağı yukarı yirmi beş yıldır at antrenörlüğü yapmaktayım. bin dokuz yüz altmış yedi İzmir doğumluyum. Bugün işte sizin de gördüğünüz gibi atımız çalıştı.
Hep böyle merak edilen bu antrenmanlardaki sonuçlar, durumlar çok fazla yarışlara yansıdığını düşünenler var. Kimi atlar da sürpriz olabiliyor. Antrenmanlarda pek randıman görmüyor. Fakat yarış anı çok başka bir azimle koşuyor ve çok başarıya götüren çalışmalar oluyor. Bu uygulamalar hakkında bilgi verebilir misiniz bize?
Şimdi atlar bildiğiniz gibi sürü hayvanlarıdır. Yani bunlar doğada hep böyle yirmi otuz at beraber yaşarlar. Burada da at, at atın yanında daha iyi gider. Öyle atlar var. Yalnız giden atlar var. Yani atların da insanlar gibi karakterleri ayrı ayrı. Ama genelde